E, Saloni Mobilya yaklaşık on yedi yaşında bir firma. Saloni'yi kurulduğu tarihten itibaren biliyorum ama yollarımızın kesişmesi iki bin dokuz Mart ayında oldu. İlk kurumsal yurt dışı mağazamızı Suriye'de, Halep'te açtık. Burada üç sene görev yaptım. Daha sonra Adana kurumsal mağazamızın kurulması, faaliyete alınmasında bulundum. Burada da iki sene görev aldım. Daha sonra şu an mevcutta çalıştığım Kocaeli kurumsal mağazamıza iki bin on dört yılı başında göreve başladım ve hala devam etmekteyim. Şimdi mağazamıza gelen müşterilerimizle beğendiği ürünleri bir kenara not ettikten sonra oda ölçülerini soruyoruz. Herhangi bir problem yaşanmasın diye ölçülerle alakalı. Çünkü metrekare ve ürün oranları çok önemlidir bizim için. Onları soruyoruz. Kendi kullanmış olduğumuz basit ama iki boyutlu bir çizim programımız var. Ölçüler var ise müşteride hemen aktarıyoruz. Yok ise eve kadar gidip ölçü de alabiliyoruz yardımcı olmak adına. Bunları, modülleri, beğendiği ürünleri çizim programında yerleştirerek içine sinen bir yapıyı ortaya çıkarmaya çalışıyoruz orada. Renk seçimi konusu da e, <clears throat> önem arz ediyor. E, şöyle ki müşteriler renk seçiminde hatalar yapabilirler. Burada mimari destek e, devreye giriyor. Çok önemli. Müşterimizin böyle bir imkanı yok ise e, bu desteği e, biz sağlamaya çalışıyoruz. Kendi birikimlerimizi, tecrübelerimizi müşteriye aktarmaya çalışıyoruz. E, bir de şu var, Saloni merkez olarak renk seçimi konusunda e, tecrübeli ekiplerle çalışıyor ve bu konuda çok iyi çizgiler oluşturuyorlar. Ve bunları da profesyonel olarak kataloglarımızda, web sitelerimizde bulabiliyoruz. E, dolayısıyla e, renk seçimini oradan feyz alarak yaptığımız zaman hataları da ortadan kaldırmış oluyoruz. Satış sonrasıyla alakalı burada saatlerce konuşabilirim. E, sektörümüzün e, en büyük ve kanayan yarasıdır satış sonrası eksik hizmet. E, satış esnasında müşterilerimizin e, talep ettiği ya da bizlerin söylemiş olduğu teslim tarihleri çok önemlidir. Teslim tarihlerine e, marka olarak sadık kalırız. E, olası e, aksaklıklarda e, müşteriyle direkt iletişime geçeriz ve en kısa zamanda mağduriyetini gideririz müşterinin.
Sevk esnasında e, herhangi bir problem ile karşılaşır isek ufak tefek e, parça ihtiyacı gibi durumlarda artık teknoloji çok ilerledi. Montaj ekibi arkadaşlarım daha sevkiyat esnasındayken fotoğraflar elimize ulaşıyor e, ve hemen e, Saloni merkezden karşı e, parça talebini oluşturup müşterimizin e, mağduriyetini çok kısa sürede gideriyoruz. E, şimdi mağazalarımızın e, hemen hemen tüm kurumsal mağazalarımızın girişinde bir afişimiz var. iki bin on altı yılında e, yeni evlenecek on dört bin çift e, Saloni'yi tercih etti diye. E, tabii bu çiftlerimizin e, yeni yuva kurma heyecanlarına hep birlikte e, şahit oluyoruz. Bu mutluluğu paylaşıyoruz. Allah hepsine e, hayırlı geçimler versin. E, sadece evlenecek çiftler değil, e, tüm müşterilerimiz için bu geçerli. Yeni ev alanlar heyecanlı oluyor. E, eski ürünlerini yenilemek isteyenler, e, onlarla bu mutluluğu paylaşıyoruz. E, bir de şöyle bir durum var. Siz ürününüzle, e, hizmetinizle müşteriyi memnun ve mutlu ediyorsanız bu müşteriler size e, tekrar yeni yeni müşteriler gönderiyorlar. Bizim işin en mutlu edici tarafı da bu. Memnun müşterinin göndermiş olduğu diğer bir müşteri e, bizi en çok mutlu eden tarafı da budur.